E, yani krediyle kurban alan almayı diyelim önce. İşin içerisinde kredi varsa ne var? Faiz var. Ama kredi kartı başka bir şey. Bakın hepimiz kredi kartı kullanıyoruz. Kullanıyoruz değil mi? Kullanıyor, kullan, ha, kullanmıyorsunuz siz.
Evet.
Yani ben kullanıyorum açıkçası. Kullanan insanlar var. Peki ama kredi kartı kullanmanın faizli işleme düşmemek için ne neyi var? Neyi var?
Zamanında ödenecek.
Hayır, zamanında asgari ödemeyi değil, tamamını zamanında ödeyip faiz ödeme zorunda kalmamak. Bu kurala riayet ederek eden bir insan, her alışverişini kredi kartı ile yapan bir insan ve zamanında da ödeyen bir insan, kurbanını da kredi kartıyla alıp zamanında ödeyemez mi? Kredi kartıyla diyorum. Bakın kredi bankadan faizli kredi çekmeyi demiyorum. Onu karıştırmayalım bunda. Faizli kredi çekip bankadan kurban alan bir insanın yaptığı bu işlem doğru mudur, caiz midir? Değildir. Onu kastetmiyorum. Kredi kartıyla alışveriş yapan ve zamanında tamamını öde, ödeyerek faiz ödemek zorunda kalmayan bir insan alışverişini kredi kartıyla yapabildiği gibi kurbanını da ne yapabilir? Kredi kartıyla alır mı? Ve zamanında da ödeyerek hiç faizle bulaşmadan bu işi yapabilirse bu insanın kredi kartıyla yapmış olduğu, almış olduğu kurban geçersiz mi diyeceğiz buna? Hayır, geçerli. Çünkü faiz bulaştırmıyor. Anlaşılıyor değil mi ne demek istediğim? Yani olayı kredi çekip kurban almakla kredi kartıyla kurban almayı birbirinden ayırt etmek lazım, karıştırmamak lazım.